Rüyada geyik görmek, güzelliğine mağrur ve tehlikeli bir kadına veya kıza. Bir geyik tuttuğunu ve aldığını görmek güzel mağrur bir kadınla evliliğe, rüyayı gören kadın ise böyle biriyle dost olmaya, bir geyik tutup evine getirmek kadın yüzünde zarara, geyik avı kadın yüzünden zarara kendisinin sebep olacağına, geyik ve tavşan yemek, yedirmek sizi çekemeyenlere karşı galip geleceğinize yorumlanır. Bir kadının rüyada geyik görmesi, rüya sahibi bu kadının güzel bir evlada sahip olacağına işarettir. Görülen geyik ister dişi, ister erkek olsun yorum aynıdır. Rüyasında bir geyik yakaladığını, tuttuğunu veyahut kendisine bir geyik hediye edilip verildiğini görmek, herkesin beğendiği güzel bir kadınla evleneceğine işaret eder. Rüyasında bir geyik aldığını gören kişi, bir mirasa kavuşur ve büyük bir hayra erer veyahut annesi bir çocuk bekliyorsa, erkek bir çocuğu olur şeklinde yorumlanmıştır. Kadınların rüyalarında geyik görmeleri, o geyik ister erkek, ister dişi olsun güzel evlada yorumlanır. Bazen rüyada geyik görmek, vakar ve heybete, düşmanı kahredip onu zelil etmeye işaret eder. Bir kimsenin rüyada geyik aldığını görmesi, o kimsenin, mirasa kavuşmasına ve çok hayra erişmesine işaret eder. Bir kimsenin rüyada geyiği kendi evine soktuğunu görmesi, o kimsenin, oğlunu evlendirmesine işaret eder. Bir kimsenin rüyada bir geyiğe malik olduğunu görmesi, o kimsenin, helal bir mala malik olmasına veya hür ve iffetli bir kadınla evlenmesine işaret eder. Bir kimsenin rüyada geyiğin derisini yüzdüğünü görmesi, o kimsenin, terbiyeli bir kadına fenalık etmesine işaret eder. Bir kimsenin rüyada geyiğin üzerine sıçradığını görmesi, o kimsenin hanımının her şeyde ona isyan etmesine işaret eder. Bir kimsenin rüyada geyik yavrusunu avladığını veya kendisine geyik yavrusunun hediye olarak verildiğini yahut geyik yavrusu satın aldığını görmesi, o kimsenin, bir rızka erişmesine işaret eder. Bekar bir kimsenin rüyada geyik yavrusunu avladığını veya kendisine geyik yavrusunun hediye olarak verildiğini yahut geyik yavrusu satın aldığını görmesi, o kimsenin, evlenmesine işaret eder. Evli bir kimsenin rüyada geyik yavrusunu avladığını veya kendisine geyik yavrusunun hediye olarak verildiğini yahut geyik yavrusu satın aldığını görmesi, o kimsenin, bir çocuğu olmasına işaret eder. Borçlu bir kimsenin rüyada geyik yavrusunu avladığını veya kendisine geyik yavrusunun hediye olarak verildiğini yahut geyik yavrusu satın aldığını görmesi, o kimsenin, borcunu ödemesine işaret eder. Bir kimsenin rüyada başının geyik başı olduğunu görmesi, o kimsenin vali veya başkan olmasına işaret eder. Annesi bir çocuk bekleyen kimsenin rüyada geyik aldığını görmesi, annesinin erkek bir çocuk doğurmasına işaret eder.